Evet. Evet, çok teşekkür ediyorum. Çok kıymetli katılımcılar, değerli başkanlar. Güven hocamıza da geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Bugünkü konumuz Türkiye'de madenciliği dokuzuncusunu bugün gerçekleştiriyoruz. Daha iyi anlatabilmek, doğruları, sektörü daha iyi ve gerçekleriyle aktarabilmek adına bu toplantıları düzenlemiş oluyoruz. Aynı zamanda Yurt Madenciliği Geliştirme Vakfı'nın da yeni yapılan genel kurulunda yönetim kurulu üyeliğine de başladık. Güven hocamızla birlikte devam ediyoruz. Öncelikle Mustafa Kemal Atatürk'ün bir sözüyle başlayalım. Memleketimiz baştan sona kadar hazinelerle doludur. Biz o hazineler üstünde aç kalmış insanlar gibiyiz. Hepimiz bütün bu hazineleri meydana çıkarmak, servet ve refahımızın kaynaklarını bulmak göreviyle yükümlüyüz demiştir. Burada madenlerimizin önemini Atatürk'ün vurgusuyla da görmüş oluyoruz. Bir sonraki slayta geçelim. Erdem Bey, şeyleri sonuna geldikçe siz ben slide değiştirelim demeden geçişleri yapabiliriz. Madenler nerelerde kullanılıyor? Önemli sektörlerde kullanılıyor. Hem ham madde hem de enerji kaynağı. Bildiğiniz gibi otomotiv sektöründe, kimya sektöründe, çelik, enerji, tarım, cam, seramik, mücevher, yani sayabileceğiniz, aklınıza gelen tüm sektörlerde maden ürünleri kullanılmakta. Enerji ve demir çelik sektöründe kullanılan ham maddelerin %80'e yakını kömür, petrol, doğalgaz ve demir cevheri gibi maden ürünlerinden oluşuyor. Dolayısıyla tarımda da bildiğiniz gibi gübre üretimi madencilikte tarıma verilen bir destek aslında. Bir yılda ne kadar tüketim yapıyor insan? Yani madenler olmazsa aslında hayatın olmadığını yine bu örnekler içinde göreceğiz. Ama şöyle bir baktığımızda 5,5 kilo bakır kullanıyor bir yılda bir kişi. 4 kilo çinko kullanıyor. 2 gram altın kullanıyor. Bunlar 380 kilo doğal gaz kullanıyor. Agrega dediğimiz biliyorsunuz parçalanmış taş kaya parçaları. Bunlar bizim binalarımızın yapımında kullanılıyor. Bunlar olmazsa inşaatlarımızı yapamayız. İnşaat sektörü olamaz.
Bunun gibi çok çeşitli maden türlerini bir yılda bir kişi tüketiyor. Dolayısıyla bir sonraki slayta geçelim. Bu ürünlerin olmazsa olmaz olduğunu bilmek durumundayız. Yine altından metalik madenlere, enerji ham maddelerine, endüstriyel ham maddelere, yeraltı kaynaklarını daha iyi bir gelecek için değerlendirmeliyiz ve modern toplumlarda bu kaçınılmaz. Sanayileşmiş ülkelerin tamamı kendi kaynaklarını, doğal kaynaklarını kullanarak sanayileşmelerini gerçekleştirmişlerdir. Elektrik üretimine baktığımızda Türkiye'de 2020 yılı verilerine göre enerji kaynaklı kullanılan yerli kömür oranı %19 iken ithal kömür oranı %26 olmuştur. Ve niye kömürle üretim yapıyoruz, elektrik üretiyoruz gibi bir soruyla karşılaşabiliriz ama dünyada şu anda elektrik üretimi kömürden ağırlıklı yapılmakta. Tabii ki yenilenebilir enerjiler yavaş yavaş artıyor ama hala kömür çok önemli bir ihtiyaç enerji üretiminde. Yine inşaat sektörüne baktığımızda da inşaat sektörü biraz önce söylediğim en önemli maddelerden bir tanesi, ham maddelerden agrega, yine demir çelik, kil, silisyum, alüminyum, doğal taş, mermer, bunlar olmazsa bu inşaatları yapamayız. Ve inşaatın önemi kaliteli madenlerin olması deprem gerçeğinden yola çıkarsak çok önemli. İnşaatlarımızın ve kentsel dönüşümlerin gerçekleşebilmesi için yine bu madenlere ihtiyacımız var. Yine otomotiv sektörüne baktığımız zaman demir çelik, alüminyum, karbon, bakır, cam, kurşun, çinko, yani gördüğünüz neredeyse tüm metalik madenler otomotiv sektöründe kullanılmakta. Yani hayatımızın en önemli araçlarından bir tanesi, madenler olmazsa mümkün değil. Yine elektronik ve beyaz eşya sektörüne bakarsak cep telefonu gibi, televizyon gibi, bilgisayar, buzdolabı, bunlar da yine biraz önce saydığım metalik madenlerden oluşuyor. Bakır, alüminyum, demir gibi. Pil üretimine baktığımız zaman yine slaytta da gördüğünüz gibi nikel, çinko, pirinç, manganez, grafit gibi. Kablo üretiminde yine bakır, alüminyum, gümüş, nikel, krom, kalay gibi ürünler kullanılıyor.
Dolayısıyla bizler aslında bu metalik madenlere, şimdi de geliyoruz bir kısım endüstriyel ham maddelere, bunların olmadığında bu insanoğlunun oluşturduğu medeniyetin aslında olmadığını görüyoruz. Yine cam sanayinde görüyoruz. Kuarts, silis kumu, feldispat, kalker, dolomit, bunlar endüstriyel ham maddeler. Cam sanayi aynı şekilde soda, sodyum sülfat, dolomit gibi. İlaç, kozmetik ve meşrubatta da kullanılıyor. Dolayısıyla sağlığımız açısından da çok önemli. Ameliyathaneler, hastaneler, burada kullanılan malzemelerin tümü maden ürünü, ilaç içerisinde de kullanıyoruz. Yine sağlık sektörü, diş tedavilerinde altın, gümüş, platin, paladyum bunlar kullanılıyor. Yine biraz önce bahsettim, ilaç yapımında da endüstriyel ham maddeler ciddi anlamda kullanılıyor ve çeşitleri yine slaytta gördüğümüz gibi. Kozmetik sektörüne geldiğimizde, kozmetik sektöründe de gördüğünüz bir kısım metalik, bir kısım endüstriyel ham maddeler var. Kil, mika, kireç taşı, talk, kömür katranı, selenyum, çinko, krom gibi. Yine bakır, kaolin, kükürt gibi. Dolayısıyla hani hiç aklımıza gelmeyecek sektör bile, yani kozmetik sektöründe de maden ne alaka dediğimizde bile karşımıza hemen çıkabiliyor. Bir sonraki slaytta yine kağıt en önemli kullandığımız, belki şimdi daha çok dijital dünyada bulunuyoruz ve daha çok e-mailler kullanıyoruz, artık fakslar kullanmıyoruz. Kağıt bir parça geri de olsa kağıt içinde de kalsit kullanıyoruz, talk kullanıyoruz, kaolin kullanıyoruz. Dolayısıyla bütün hepsi bu ürünlerin çok önemli. Tabii böyle bakalım, baktık, bütün sektörleri etkiliyor dedik. 40 milyar dolara yakın bir etkisi var madencilik sektörünün. Çünkü seramik sektörü maden olmazsa yürüyemeyecek, cam sektörü, otomotiv sektörü, bunların hepsi. Maden ihracatı 4-5 milyar dolar civarında gezerken iç piyasada diğer sektörlere ham madde sağlamasıyla 40 milyar dolara tekabül ediyor. Ama bizim ithalat ayağımız da çok yüksek. Şimdi madencilik yapalım, evet madencilik yapmalıyız. Çünkü bu gösteriyor ki bizim ülkemizin kalkınması için ham maddemizin olması lazım ve ham maddeden sonra sanayileşmeyi daha iyi gerçekleştirebileceğiz. Ama tabii ki tereddütlerimiz de var. Neyle ilgili tereddütlerimiz var? Madencilik ve orman ilişkisini nasıl tutmalıyız? Ormanlarımızı yok mu etmeliyiz maden üreteceğiz diye? Hayır, kesinlikle değil tabii ki. Yine yıllara göre ruhsat sayılarına baktığımız zaman Hep şu söyleniyor biliyorsunuz, Türkiye'nin her yerini maden yaptılar, her yeri ruhsatlandırıldı gibi. Ama son 10 yıllık döneme baktığımızda arama ruhsat sayısı %83 düşmüş durumda. İşletme ruhsat sayısı da %14 düşmüş durumda. Yani bir işletme ocak sayısında artış söz konusu olmamış, aksine gerileme söz konusu olmuş. Ve arama ruhsatlarında %83 kayıp demek aslında şunu gösteriyor. Türkiye'de artık arama faaliyeti yapmaktan şirketler geri duruyorlar. Neden? Çünkü inanılmaz derecede bürokrasi işliyor, inanılmaz yanlış algılar söz konusu. Sanki madencilik yapanlar aslında ülkeye ihanet ediyorlar pozisyonuna getirildikleri için insanlar artık bu sektöre daha fazla yatırım yapmayı düşünmüyor, biraz daha geri durmayı düşünüyor. Arama ruhsatının azalması bizim önümüzdeki 10 yılların tehlikesi. Çünkü 10 yıl sonra, 15 yıl sonra yeni rezervleri bugünden tespit etmemiş isek veya tespit etmeye başlamamış isek, çünkü uzun yıllar alıyor rezervleri tespit etmek, o zaman işte 10 yıl sonra işletecek ruhsatımız, 15 yıl sonra işletecek ocaklarımız olamayacak. Çünkü arama faaliyetini yapmıyoruz yeteri kadar şu anda. Bir sonraki slayta geçebilirsek. Şimdi Türkiye'de zaten madenciliği her yerde yapamayız. Madenciliği yapılamayacağı yerler var, yasak alanlar var. Nedir bunlar? Milli parklar, sit alanları, mutlak kısa ve orta mesafe su havzaları, yaban hayatı koruma alanları, gen koruma alanları, arkeolojik alanlar, tarım alanları, zeytinliklere 3 kilometre mesafesindeki alanlar. Dolayısıyla bu alanlarda madencilik faaliyeti yapmak hali hazırda yasak. Fakat bazen evet izliyoruz televizyonlarda, sit alanına ruhsat verildi. İşte bir milli parka ruhsat çıktı gibi haberler görebiliyoruz. Evet. Baktığınızda evet orada bir ruhsat var mı? Var, verilmiş koordinatlarıyla birlikte. Fakat Türkiye'de şöyle bir eksik olduğundan dolayı bu. Bir şunu hatırlatmak isterim. Ruhsat verildiği zaman orada illa bir faaliyet yapamıyorsunuz. Ruhsatınız var ama ondan sonra orman izni, ÇED süreci, Çevre Bakanlığı'nda yürüyen süreç, bunlar olması gerekiyor. Dolayısıyla sizin Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'nda milli parklar, sit alanları gibi haritalar üst üste çakıştırılmamış olmasından dolayı Başvurulan koordinata ruhsat çıkar. Ancak o ruhsat içerisinde orada milli parka denk gelen bir yer varsa veya sit alanına denk gelen bir yer varsa kesinlikle orman iznini, kesinlikle ÇED raporunun olması söz konusu değil. Dolayısıyla bunlar zaten yasaklı alanlar. Her ne kadar ruhsat adı altında bir kağıt çıkmışsa da koordinatlarıyla o ruhsatın içerisinde yasaklı olmayan alanda ancak çalışılabilir. Bir sonraki slaytta geçelim. O yüzden bazen televizyonlarda görüyoruz, sit alanına ruhsat verildi, burada ne yapılacak? Orada hiçbir şey yapılamayacak. Bu sadece bir ruhsat. O ruhsat çok geniş bir alan olduğu için sit alanı denk gelen kısmında kesinlikle bir şey yapılamayacak. Yine orman alanlarının kullanımına baktığımızda binde 2.9'u sadece madencilik faaliyetlerinde kullanılıyor. Yine orman alanı diyoruz ama orman vasfında geçen alan dememiz aslında doğru. Neden? Çünkü orman diye geçen, orman dediğimiz zaman her yeri çok ağaçlı bir yer kabul ediyoruz. Halbuki Türkiye'de orman arazisi diye geçen yerlerin bir kısmı ağaç olmayan, tamamen kayalık alanlar, ancak buralar da orman diye geçiyor. Dolayısıyla ormanın uhdesinde olduğu için sınırları. Ve böyle tümünde binde 2.9, yani ağaçlı bölgelerin binde 2.9'u değil, kayalık bölgenin de, çalılık bölgenin de, ağaçlı bölgenin de toplamı binde 2.9. Dolayısıyla çok büyük bir alan kullanılmamakta. Enerji, bir sonraki slayta geçelim. Türkiye'de de son 20 yılda orman varlığının arttığını görüyoruz rakamlarda, %10 civarında. Bir sonraki slayta geçelim. Şimdi şunu vurgulamamız gerekiyor. Ormancılık faaliyetleri yapılıyor. Bu ormancılık faaliyetleri çok çeşitli sektörler için. Kağıt sanayi, mobilya sanayi, inşaat sektörü, işte tel direkleri, tomruklar. Dolayısıyla orman ürünü dediğimiz aslında ağaçların bir şekilde ekonomiye kazandırılması var. Bir sonraki slayta geçelim. Bunu niye vurguluyorum? Ülkemizde yıllık odun tüketimi 32 milyon metreküp. 25 milyon metreküpü Orman Genel Müdürlüğü tarafından üretiliyor. Bunun 5 milyon metreküpü özel sektör tarafından, 2 milyon metreküpü de ithalat yoluyla karşılanıyor.
Dolayısıyla Türkiye'de Orman Genel Müdürlüğü biz hiç madencilik yapmasak veya bu binde 2.9 dediğimiz alanın içerisinde belki binde 1,5'u, binde 1.7'si orman alanında ağaç kesilmesine ihtiyaç duyuluyor. Ama hiç bunu yapmasak Orman Bakanlığı, Orman Genel Müdürlüğü Türkiye için 25 milyon metreküp ağaç, tomruk üretmek zorunda. Bunu kesmek zorunda. Dolayısıyla madencilik için yapılan bir ormanda kesim bu 25 milyon metreküpün içine zaten dahil oluyor. Dolayısıyla hiç madencilik, yani bir kere kesim yapıldığı, eğer yapılıyorsa kesimlik bir alansa, bir kere kesiminin yapılıp yıllarca, on yıllarca oradaki madenin çıkarılıp ekonomiye kazandırılması söz konusu. Bir de hiç madencilik yapılmasa da o alanda bu 25 milyon metreküp her yıl üretilmek durumunda. Bir sonraki slayta geçelim. Yine burada şeyleri görüyoruz. Kereste, levha, palet, ambalaj, kontraplak, kaplama, bu tür şeylerde kullanıyorlar orman ürünlerini. Bir sonraki slide. Şimdi bu evet yapılıyor. Madencilik için de belli bir kısım üretiliyor. Fakat daha sonra insanlarımız izlerken televizyonda maden buraya açılacak, burada işte maden, tabii ki maden işletmenin doğası gereği, başka türlüsü mümkün değil çünkü, doğası gereği bulunduğu yerden çıkarılıyor ve doğası gereği kazı yapılarak çıkarılıyor. Dolayısıyla kazı yapılırken haline bakarsak evet gözümüzde kötü bir görüntü alıyoruz. Bunu inkar edemeyiz. Doğrusu bu. Ancak bu yapmak zorunda olduğumuz, dünya standartlarında da bunun böyle yapıldığı, başka hiçbir ülkede başka formülünün olmadığı, yeraltı ocakçılığının olduğu, bir kısım madenlerde yerüstü ocakçılığının yapıldığını biliyoruz. Türkiye'de son teknolojileri kullanarak yapıyor. Ancak hep televizyonda izlediğimizde orada maden çıkacak, demek ki burada maden kazılacak, çıkarılacak, sonra da orası öyle kalacak zannediyoruz. Halbuki madencilik faaliyeti bittiğinde veya bir kısım maden türüne göre madencilik faaliyeti aynı anda devam ederken bile bazı bölümlerde bitirilmiş ise maden, oraların rehabilitasyonu çok rahat yapılabilmekte. Şimdi ekranda gördüğünüz birkaç çeşit yerde maden üretildi, Bergama'da altın madeni ve ondan sonra rehabilitasyon yapılarak o bölgede tekrar ağaçlandırma ve yine zeytin ağaçlarının olduğu bölgeler haline getirilebiliyor. Yine diğer işletmelerde de aynı şekilde görebiliyoruz. Kömür ocaklarında bunları lignit kısmında görebiliyoruz ve hemen şunu söyleyelim. Tarım yapılamaz, aman burada topraklar öldürülüyor dendiği şey aslında madencilik faaliyetinde toprak sıyrılıyor, bir kenarda beklemeye alınıyor. Madencilik alttaki kayaçlar üzerinde çalışılıyor. Daha sonra bittikten sonra toprak tekrar seriliyor ve üzerinde zeytin üretimi yapılabiliyor örneğin. Bunu yapan firmalarımız var ve dünyada bu zeytinden zeytinyağı üretip ödül alan firmalarımız var. Madencilik yapmışlar, devam ediyorlar madenciliğe ama madenin bittiği yerde zeytin, yani tarım ürünü elde edebiliyorlar. Demek ki madencilik yapıldığında orada bir zehirlenme, orada bir daha tarım yapılamaz gibi tereddütlerimizin olmasına gerek yok. Yine örnek rehabilitasyonlardan bir tanesi Ovacık'ta belli müddet altın madenciliği yapılmış. Daha sonra orada orman oluşturulmuş ve bal ormanı olmuş. Şu anda en yüksek bal verimi elde ettikleri köylülerin bal üretimi yaptığı alanlar var. Yine bir altın madeni görüyoruz. Burada da devam ederken bir tarafta altın madenciliği, bitmiş olan yerler rehabilite edilmiş durumda ve üzüm bağları yapılmış durumda. Yani üzüm elde ediliyor. Dolayısıyla yeryüzünün zehirlenmesi veya buralarda bir daha tarım yapılamayacak diye söylenmesi o gün çalışırken gördüğümüz alanda çok fazla kazı yapıldığını gördüğümüz için bu tür eleştirilere maruz kalıyoruz. Ama daha sonra burası tamamen düzeliyor, değiştirilebiliyor, rehabilite edilebiliyor. Evet, rehabilite edilmeyen yerler varsa bizlerin yapması gereken, bizim sektör meslek kuruluşlarının da, firmalarımızın da, kamunun da ve kamuoyunun da aslında ülkemizin ekonomisini düşünüyorsak bu madenlere ihtiyacımız var. Bunları çıkarmalıyız, ekonomiye kazandırılmalıyız ve sonunda da rehabilite etmeliyiz. Rehabilite edilmemiş bir alan varsa o zaman hep birlikte buna müdahale edip O zaman demeliyiz ki burasının rehabilite edilmesi gerekiyor. Burada madencilik bitmiştir. Tekrar doğaya kazandırmak, tarıma kazandırmamız gerekiyor deyip hep birlikte onun mücadelesini verdiğimizde kamuoyu, kamu, meslek örgütleri ve sektör, o zaman Türkiye kalkınmış olur. O zaman çevrecilerle madenciler karşı karşıya gelme durumunda kalmaz. Çünkü iki taraf da bu ülkenin iyiliği için aslında çalışıyor. Dolayısıyla bizim bu mantıkla madenciliğe bakmamız gerekiyor. Başka slaytımız kaldı mı arkadaşlar? Zannediyorum bu rehabilitasyon örneklerini göstererek toparlıyoruz. Dolayısıyla biz madencilik sektörünün var olması gerektiğini, dış ticaret verilerini isterseniz hemen görelim. Madencilik sektörünün demin söylediğim 4-5 milyar dolar arasında değişen rakamları oluyor. Bu ihracatları gerçekleştiriyoruz. Ham madde olarak gerçekleştiriyoruz. Ham madde değil, bir kısım işlenmiş ürünler, bunlar kimya sektöründen gözüküyorlar. Aslında bunlar da ham maddesi maden ürünleri, bir kısım bor ürünleri, trona, soda külü dediğimiz ürünler. Bunlar kimya sektöründe gözüküyor. Onları da kattığımızda 6-7 milyar doları bulabiliyor. Ancak tabii ki gönlümüz istiyor ki madencilik sektörü madenlerini çıkarsın. Çok büyük bir kısmını Türkiye'de işlesin, zenginleştirme tesislerini kursun ve tüm dünyaya zenginleştirilmiş uç ürünlere varan ürünleri ihraç edebilsin veya kendi ülkemizde bunları kendimiz ham maddeyi uç ürüne döndürerek ana sektörlerimize girdi sağlasın. Dolayısıyla çok çeşitli ülkelere ihracatlarımızı da gerçekleştiriyoruz. Çin Halk Cumhuriyeti en büyük pazarlarımızdan bir tanesi. Çünkü Çin sanayisiyle çok gelişmiş, ham maddeye ihtiyaç duyan bir ülke. Amerika Birleşik Devletleri, İspanya, Belçika gibi ülkelere de yine ihracatlarımızı ekranda gördüğünüz gibi yapıyoruz. Bir sonraki slaytımız nedir? İlk 10 ürün nedir? Mermer ürünleri, işlenmiş mermer, blok mermer, bakır, çinko, traverten, feldispat, kıymetli metal cevherleri, demir cevheri, kurşun cevheri ve borlar gibi. En çok ithal ettiğimiz nedir? Maalesef 2020 yılında 26 milyar dolar ithalat yaptık. Altın ithalatı yaptık. Kömür ithalatı yine 2.8 milyar dolar. Cevher, demir cevheri ithalatımız 1 milyar dolar.
Bakır 67 milyon, ferro alyajlar 531 milyon gibi ürünler. Yine metal ithalatı gerçekleştiriyoruz. Bunlar alüminyum, bakır formunda metaller 4,5 milyar dolar civarında. Dolayısıyla böyle baktığımızda da çelik burada, çelik bu konuda da toplamında da 11 milyar dolarlık bir ithalat söz konusu burada da. Bizler ihracat yapıyoruz ama yeterli mi ithalatımızı karşılıyor mu? Karşılamıyor. Çünkü metal olarak geri alıyoruz. Türkiye'de bunları daha iyi zenginleştirme tesislerini oluşturarak yapmalıyız. Ama bunu da sadece madencilik şirketlerinin üzerine bırakmamalıyız bu sorumluluğu. Bunu biz kamuya da böyle söylüyoruz. Devlete diyoruz ki siz madenciye sadece şunu derseniz, hem madeni çıkar hem madeni burada sen zenginleştir derseniz madenci bunu yapamayabilir. Çünkü madencinin profesyonel olduğu konu o madeni yer kabuğundan çıkartmak. Çünkü o çok riskli bir iş. Finansal olarak da riskli bir iş. Dolayısıyla bu sektörün zenginleştirme kısmına tüm sanayicilerin katılabiliyor olması lazım. Yani bu madeni madenci kendi ailelerinden gelen ciddi anlamdaki tecrübelerini sektörde madenlerin çıkarılmasıyla ilgili kullanıyor. Ama onların belki finansman gücü, belki know-how'ı eksikliği nedeniyle bunun zenginleştirme kısmına geçmiyor olabilir, geçemiyor olabilir. Ama diğer sanayi kollarındaki yatırımcılar bu sektöre giriş yapabilir ve bunun zenginleştirilmesi yönünde yatırımlar gerçekleştirebilir. Eğer bu yatırımların bazıları çok yüklü miktarda yatırım gerektiriyorsa, yapamayacak gibi ise o zaman orada kamunun da devreye girmesi olağan olmalı, borda olduğu gibi. Dolayısıyla Türkiye'nin kendi madenlerini çıkartıp bu ithalattan kurtarmamız gerekiyor ki çok ciddi anlamda cari açığa olumlu yönde katkı sağlayabilsin. Zannediyorum dış ticaret verilerini de verdikten sonra dünyada neredeyiz dediğimizde de en büyük mermer traverten ihracatçısıyız. Yine en büyük bor üreticisi ve ihracatçısıyız. Feldispatta yine en büyük üreticiyiz. Krom'da ikinciyiz.
Doğal taş üreticisi olarak üçüncüyüz. Bentonit'te üçüncüyüz. Yine slaytta gördüğünüz gibi çeşitli ürünlerde ilk 10'da yer alıyoruz. Dolayısıyla altında da rezervlerimiz 11. sırada. Bunu daha bu rezervleri keşfetmek, daha keşfedilmeyenler de mutlaka var. Dolayısıyla onlar da uzun yıllar alıyor bunları keşfedebilmek. İşte onun için ilk başta arama ruhsatındaki gerilemenin aslında bizim ileriki 10 yıllarımıza sıkıntı yaratacağını vurgulamak istedim. Dolayısıyla yine bir büyüğümüzün söylediği, madenci bir büyüğümüzün söylediğini aktarmak istiyorum. Avrupa'daki madencilerin kendisine aktardığı, biz Avrupa'da madenleri aradık, bulduk, üretime soktuk, bitirdik, kapattık. Çevre düzenlemelerimizi ondan sonra çok daha ağırlaştırdık. Ama siz henüz daha rezervlerinizi tespit etmeden bizim aynı çevre düzenlemelerimizi alıp uyguladığınız zaman işte madenciliğinizi Türkiye'de yapmanız çok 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 zorlaşacak diye Avrupalıların söyledikleri. Ben hepinize beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Karşılıklı görüş alışverişinde isterseniz hep birlikte bulunabiliriz. Saygılar sunuyorum.
Aydın Bey, çok teşekkürler. Gerçekten hani çok bilgilendirici, güzel verilerin olduğu ilginç noktalara değindiniz. Güzel bir konuşma, güzel bir sunum oldu. Çok sağ olun. Ben açık